Merhaba, Çok Konuşuyorum, Boş Konuşuyorum'a hoş geldin. Ben Melis. Ben duygusal bir yiyiciyim ve canım her atıştırmalık istediğinde onu yemek yerine bu podcast'ı açıp konuşacağım. İş, hayat, aşk, saçma sapan düşünceler, büyük dramlar, minik krizler, hepsini burada anlatacağım. Çünkü belki de konuşmak yemek yemekten daha çok doyuruyordur. Eğer sen de bazen sadece konuşmak, içindekileri dökmek istiyorsan yalnız değilsin. Hadi başlayalım. Merhaba yeniden. Bugün size hayatımın şu anki savaşından bahsedeceğim. Tavuk burger savaşı. Şu an Bangkok'tayım. İstanbul'u, ailemi, sevdiklerimi, arkadaşlarımı, sokakta simit yerken üstüne dökülen susamı bile bırakıp geldim. Ama eminim ki saat farkından dolayı o abla şimdi yarın gidip köşede yine tezgahını açacaktır. Neyse, o birinci podcast'ın konusuydu. Ve Bangkok'a gelir gelmez içimde böyle garip bir his uyanıyor. Böyle bir yalnızlık, hafif de değil. Böyle bir tatlı tatlı gelir ya o yalnızlık, yavaş yavaş vurur. Öyle de değil. Bu acı seviyesi en az buffalo kadar. Sonra yersin, böyle acaba biraz fazla mı geldi dersin. Tam olarak o duygu. Canım burada bulunan Full Mode diye bir burgeri çekiyor. Az önce böyle storyler falan çekiyordum işte podcast kaydedecek misin diyenler vardı. Diyordum ki daha bugün sağlıklı beslenmemin birinci günü ve kesinlikle bir açlık atağı gelmedi. O yüzden podcast yok derken pat diye patladım. Şimdi size biraz Full Mode'dan bahsedeceğim. Ara ara yutkunabilirim çünkü ağzım sulanıyor. Full Mode tavuk burger yapan bir yer. Aşırı yağlı, aşırı çıtır, gereksiz büyük bir tavuk burger, Nashville stili yapıyorlar. Tam olarak bu böyle hani tavuk o kadar yağda kızarmış ki tavuğun bile ben bunu hak etmedim, ben bunu nasıl yaptım diye düşündüğünü hissediyorsun. İşte tam olarak ondan. Bu burgerin bir de böyle acı seviyeleri var sıfırdan ona kadar. Sıfırın adı Buttermilk, yani sıfır acı. Onuncusunun adı da Real Pain Dead ve böyle yanında üç tane kocaman kuru kafa var. Hani uyarıyor insanları almayın diye. Şimdi ben bu acı seviyelerini biliyorum. Çünkü genelde hep buttermilk yiyordum. Bir gün bir arkadaşımla gittik böyle. Dead aldı. Dedi ki ben zaten Tayım işte. Her şeye aşırı acı yerim. Ben çok alışkınım falan filan. Bu arada Tayların acısı da bizdeki yani acının Türkiye'de karşılığı yok. Öyle bir acı. Kız burgeri aldı. Zaten simsiyah geldi tavuk burger. Böyle ben de cesaret edemediğim için o zamanlar çok da acı yiyemiyorum. Böyle bir tık dil attım. Sonra üzerine üç litre süt içtim. Öyle bir acı. Ya ben de bilirdim tabii ayran içmeyi de burası Bangkok, nereden bulacağım ayranı? Buttermilk yine benim döndüğüm nokta oldu. Sonra böyle yavaş yavaş o acılar artıyor işte hani sriracha vesaire vesaire diye. Ben bugün böyle direkt Real Pain Dead seviyesine çökmek istiyorum. O kadar canım istiyor şu an o burgeri. O kadar da özlem doluyum ki yani acı seviyesiyle duygusal, duygusal seviyem böyle birebir eşleşiyor gibi. İşte Buttermilk normal bir insan. Buffalo biraz içi buruk bir Melis. Hot Honey İstanbul'a döndüğümde ağlamamaya başlayan, başaran bir insan. Nashville Hot böyle Bangkok'a tek başına dönen Melis. Dead hava, havalimanında böyle Melis şimdi ne yapacak diye gözleri dolan Melis gibi. Şu an kesinlikle Dead seviyesindeyim aslında.
Bangkok'a ilk adım attığım an şöyle düşündüm. Tamam, yine buradayız. Tropik, nemli bir depresyon başlasın dedim. Bir yandan da seviyorum yani şehri, hani çok fazla hakkında söylenemiyorum da. Çünkü her söylendiğimde böyle yürüyüşlerim aklıma geliyor. Sevdiğim kahve aklıma geliyor. Diyorum ki yani sen burayı seviyorsun. Ama sonra böyle bir eve geldim. Ev sessiz, kimse yok. Valizim var iki tane. Klimam var bana sadık olan. Bir de böyle hemen gelmeden önce on yedi gram proteinli yoğurdumu söyledim. O beni hiç yalnız bırakmıyor en azından diye. Çünkü son üç yılda hayatımdaki tek sabit şey on yedi gramlık protein. Böyle bir yoğun duyguda insan ne ister diye düşündüm. Sonra dedim ki terapi ister. Peki dedim Melis, senin terapistin kim? Dedim tabii ki Full Mode. Seller gibi böyle yağmış bir sosu olsun içinde. Hani şey gibi böyle e, McDonald's'ın burgerinin o kadar yemiyorum ki uzun süredir adını unuttum. Big Mac, evet. Big Mac'in sosu gibi ama böyle daha turşulu ve bir tık daha tatlı. Böyle o sosu ısırırken sürekli üzerinize taşıyor. O yüzden milyon tane peçeteyle verirler. Böyle içindeki duyguların taşması gibi. Ekmekleri brioche ekmeği, böyle altı da aşırı çıtır. Böyle iki şehir arasına sıkışmış yaşamım gibi düşündüm. Ortadaki tavuk da ben. Yani çıtırım. Çünkü neden o kadar estetik yaptırdık. Ama yani ne üstte ekmeğe yapışıyorum ne alt ekmeğe yapışıyorum. Böyle tam ortada kalmışım gibi yani. Biraz da en çok ezilen kısmı aslında. Dolayısıyla full mode'daki tavuk burger böyle hep bana sesleniyor gibi geliyor. Hani Melis bana gel. Seni ısırık ısırık iyileştiririm diye. Yapar da yani o kadar da güzel bir şey. Ben de diyorum ki tatlım sen ancak kaçıcı, geçici mutluluk verirsin. Ertesi gün pişmanlık olarak geri dönersin yani en kötü. Sonra tavuk burger de susuyor çünkü biliyor ki ben haklıyım. Sonra burada Grab diye bir uygulama var, yemek söylüyorsunuz ve hani Full Mode bana yakın olduğu için muhtemelen şimdi sipariş versem pişmesi, taşıması, kapıma gelmesi, aşağıdan kata çıkması, çünkü otuz ikinci katta oturuyorum. Hani böyle bir on beş yirmi dakika falan. Sonra bir menüye baktım bugün. Şöyle menü beni şöyle karşıladı. Merhaba Melis, bugün ne kadar acıya hazırsın dedi. Tatlım dedim, ben bugün acının ta kendisiyim ya. Zaten ilk iş günüm. Aşırı yorulmuşum. Sen bu soruyu bana değil git de dedim Bangkok'a sor. Sonra böyle yine bir dedim acı seviyelerinde gezeyim. Buttermilk diyor ki ben iyiyim. Buffalo diyor ki yine mi geldin? Hatani diyor ki arkadaşım biraz toparlan kendini bırakma. Det diyor ki benle konuşma bile, beni denedin. Olmuyor yani. Bir dil atmayla üç litre sütü gömdün diyor. Sonra ben de diyorum ki hayır arkadaşlar, ben bugün hiçbirinizi yemeyeceğim. Ben bugün duygularımı kızartmayacağım. Ben bugün konuşacağım dedim. Açtım laptopumu. Tabii ki hiçbir uygulamam vesaire olmadığı için iş laptopuma konuşuyorum. Genel olarak Bangkok'ta yalnız yaşamak şöyle bir şey. Yani bir günde ahkam kesmiş gibi olmayayım ama birkaç aydır yalnız yaşıyorum artık. Biraz konuşacak şeylerim de var. Ev sessiz. Eskiden telefonum da sessizdi. Çünkü zaman farkından dolayı işte ben uyandığımda Meriç uyuyor oluyor. Ben öğle yemeğine gittiğimde o yeni uyanmış oluyor. Ben akşam yemeği yediğimde o işten çıkmış yolda oluyor falan derken telefonum da sessizdi ama artık Instagram'daki ailem var. Dolayısıyla onlara destek olmak için sürekli konuşuyorum ve telefonum bildirimden susmuyor ve bu beni çok mutlu ediyor.
Sonra mutfağa bakıyorum. Mutfak da biraz sessiz. Sadece böyle buzdolabı vın vın diye sesiyle beni hayatta tutuyor ve kendine çekiyor gibi. Sonra içimden küçücük bir melodram çıkıyor. Melis, sen bunu seçtin. Kendi hayatını kuruyorsun. Ama bazen hayat kurarken bile kendin kurulmamış bir kitaplığın ortasında bulabiliyorsun diyorum. Sonra birazcık düşünüyorum da bu yalnızlık kötü de değil gibi aslında. Yalnızlığı büyüme alanı olarak görebilirsin ve kendine dönebileceğin bir yer olarak görebilirsin. En önemlisi kendi kendine eğlenebildiğin ve kendinle zaman geçirebildiğin bir yer olarak da görebilirsin. Çünkü baktığın zaman İstanbul'da hiç yalnız kalmıyorum. Yani annem sürekli arıyor. Deniz sürekli mesaj atıyor. Hadi kahve içelim diyor. İşte Meriç işten geliyor. Sokakta aşırı böyle tatlı köpekler var. Apartman köpek dolu. Sürekli köpek seviyorum falan. Ne kadar kötü bir hayat ya. Ama burası öyle mi? Ben varım. Evimde cam açılmadığı için güvenlikten dolayı yirmi dört saat çalışan bir klima var. Bir de buna şimdi bu akşam tavuk burger özlemi eklendi. Hiç derdim yokmuş gibi yani. Neyse, sonra böyle bazen duruyorum. Gerçekten böyle birazcık düşüneyim diyorum. Çünkü benim böyle ekran dışında kendimi eğlendirdiğim pek bir şey yok. Yani spor yaparken bile telefon sürekli elimde, story falan çekiyorum. Sonra diyorum ki eğer full mod bir terapist olsaydı bana ne derdi? Çünkü neden olmasın? Bugün buttermilk duygularını biraz buffalo'ya yükseltmek ister misin Melis'cim? Ben ne cevap verirdim? Hayır hocam, zaten hayatım hot honey, yani bu bana fazla gelir derdim. Sonra terapist burgerim şey diyebilirdi. Peki Melis, İstanbul özlemini dete çıkartmayı düşünür müsün? Ben de derim ki hocam daha ağlayalı iki gün oldu. Ben zaten o seviyedeyim. Hani onu atamadım derdim. Sonra terapist burgerim bana şöyle diyebilirdi. Senin duygusal metabolizman çok hızlı çalışıyor. Orada da ben böyle bir şükür moment. En azından bir metabolizmam doğru çalışıyor diye yani. En azından paralel evrende tavuk burgerle kurduğum ilişkideki metabolizmam düzgün çalışıyor. Çok şükür derdim. Neyse, biraz itiraf edeyim. İstanbul'dan döndüğüm gün havaalanında böyle bir küçük bir gözlerim doldu. Hatta şey yaptım böyle, e, hüzünlü bir video çektim. Sonra hüzünlü videoyu kendime yakıştıramadım. Onu Melolands'ta paylaşmadım ama kendi hesabımda Mimar Selim Bey'in müziğini ekledim. O videoyla daha çok eğlendim biliyor musunuz? Çünkü diğer videoyu her izlediğimde saçma sapan dönüp dönüp kendime ağlıyordum. Sonra neyse, kimse anlamaz ama içim tekrar bana şöyle söyledi. Sen neden iki hayat arasında gidip geliyorsun? Yani sen burada kurduğun hayatı ailenden daha mı çok seviyorsun dedim. Sonra böyle küçük bir ne diyeyim hüzün hissettim, suçluluk hissettim. Çünkü ben buradaki hayatımı İstanbul'da olabilecek potansiyel hayatıma tercih ediyorum. İstanbul'daki arkadaşlarıma tercih ediyorum. Eşime tercih ediyorum, anneme tercih ediyorum, babama tercih ediyorum. Bunların hepsini ben kendim yapıyorum. Sonra tekrar bir pozitif noktadan bakmaya çalıştım. Çünkü bipolar olmak bunu gerektiriyor. Yani duygu sellerinde dolanmak zorundayım biliyorsunuz. Dedim ki Melis, aslında bu değerli bir şey. Yani herkes kendi hayatını kuracak cesareti çok fazla bulamaz. Sen buldun. Tek başınasın ama senin yanında kendin de var. Ve bu insan, yani bu durum En çok ne zaman insanı büyütür biliyor musun? Buzdolabı boşken diye kötü bir şaka yapayım. Bu da benim diğer terapi yöntemim bu arada. Buzdolabını boş bırakmak. Sadece içeride turşu, sıfır yağlı bir süt ve on yedi gramlı protein var. Dediğim gibi ürünlerime çok sadığım. Sipariş vermemek için kendi kendimi tutarken ve tavuk burgerle metafor kurmaya çalışırken birazcık da kendimi büyütmeye çalışıyorum aslında anlayacağınız. Sonuç olarak ben bugün Full Mode'dan sipariş vermedim. Çünkü kendime dedim ki Melis, sen bir burger değilsin. Senin içinde acı seviyesi yok. Sen çünkü komple ekstravaganza bir menüsün canım dedim. Ama dürüst olayım, yarın yine canım çekebilir. O zaman da bu podcast'in yeni bölümünü açarım. Çünkü bu kanal tam da bunun için var. Duygularımı yemeden öylece bomboş konuşmak. Bugünlük bu kadar. Acı seviyen ne olursa olsun yalnız değilsin. Ben bu arada Bangkok'ta yalnız ama konuşarak güçlü duruyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. O zamana kadar drama seviyeni buttermilk seviyesine tutmaya çalış lütfen. Eğer sen de bazen sadece konuşmak, duygularını kelimelere dökmek istiyorsan yalnız değilsin. Çok konuşuyorum, boş konuşuyorum ama belki de tam bu yüzden iyileşiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. O zamana kadar tavuk burger metaforuna sarılıp derin derin bir nefes al. Çok konuşuyorum, boş konuşuyorum. Ve bazen bu konuşmalar karnım değil ama kalbimi doyuruyor.